Eğitimin öncülerinden ayrımsız insan, şair yazar Selçuk Nur'dan "Evde kal, koronaya hayır" mesajı. Bugüne kadar imza Barışı Kalemle Yazarız, Soma, Tarihi Yazan Adam, Evettir Memleketin Bereketi, Anadolu'yum kliplerine hayat veren şair Selçuk Nur yeni bir projeye daha imza attı. 1500 üniversite öğrencisinden oluşan kültür sanat ekibi Eğitimin Öncüsüyüz Platform Başkanlığı'nı sürdüren şair Nur, Ayrımsız İnsan Sanat Kültür ve Eğitim Platformu Uluslararası Başkanı sıfatıyla da "Evde kal, koronaya hayır" dedi.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz. Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz.
Netice dolayısıyla kadınlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin ellerinden tutarak laflarla değil icraatlarla yürümeye karar verdik.
Milyonlarız biz.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz. 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz, milyonlarız biz, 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 biz.
Biz erkekler gücümüzü her zaman karakterimize uyguluyoruz. Evet, kadına şiddet varken erkeğe şiddet de var, bunu unutmayalım. Eşit dengede her şeyi çözmeye çalışalım. Bugün erkekler de insan, kadınlar da insan, çocuklar da insan.
Eğitimin sesiyiz biz.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz. Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz, milyonlarız biz.
Anamızın babamızın canlarıyız biz. Alfabenin harfleriyiz biz.
Zalimlerin, zulümlerin, cehaletin, yanlışların kabusuyuz biz.
Eğer biz insanlığımızın farkında olursak sorunu çözmüş olacağız. Sayın Abbas Güçlü hocamızın dediği gibi eğitim denince hepimiz kaçıyoruz. Dinlemek istemiyoruz, zor geliyor, sıkıntı olmuş oluyor. Ama eğlence deyince hepimiz her yerde varız, rahatız. Ama şiddeti görünce ondan sonra eğitimciler nerede? Medyacılar nerede?
Vatanın, bayrağın bekçisiyiz biz.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz. Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz.
Sayın Abbas Güçlü Kanal D televizyonundan, Sayın Rıdvan Bıyık Show televizyonundan ve Habertürk'ten. Aramızda aynı zamanda İHA'nın muhabirleri geldiler. Dikkat ederseniz bütün basın mensupları ve rengarenk, dini, dili, rengi, ırkı ayırt etmeden birçok insanımız var. İşte ayrımsızlığı biz bugün gösterdik.
Milyonlarız biz.
Şahlanan bir ülkeyiz. Kadınların sesiyiz. Eğitimin neferiyiz. Dünyanın gücü, birliğin sesiyiz. Birliğin sesiyiz. Dini dili ırkı ayırmadan, cehaletle saldırmadan, insanları kayırmadan, eğitimle bir olduk geliyoruz.
Medyada da ayrımsızlık yok işte. Asıl biz kendimizi düzelteceğiz. Ve bizler de bunun bilincini artırmak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Ben Azerbaycan'dan.
Ben Endonezya'dan.
Ben Etiyopya'dan.
Ben Filipinler'den.
Ben İran'dan.
Men Qirg'izistandanman.
Ben Pakistan'dan.
Ako galing ng Pilipinas.
Ben Somali'den.
أنا من سوريا.
Ego Yunanistan'dan.
Ben Türkiye'den.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz. Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz.
Ve inanılmayacak en güzel noktayı kadınlarımızı iş sahibi yaparak, iş kadını yaparak toplumda çok önemli söz sahibi etmiş olacağız. Ve bunu erkekler olarak destek vereceğiz. Bence bunu erkekler alkışlamalı. Erkekler var mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda 30 ülkede Ayrımsız İnsan Platform Başkanlığı'nın adımız İnsan Gücümüz Kadın Yolumuz Eğitim Projesi'ni devam ettiriyoruz. Buradan da Azerbaycan'la yaklaşık 11 bin kadınımızla devam ediyoruz Azerbaycan'da. Buradan da kardeş ülke Azerbaycan'a ve içimizdeki Azerbaycanlı arkadaşlara selam olsun.
Milyonlarız biz.
Biz geleceğin aynaları, biz bu vatanın evlatlarıyız. Cennet toprağıyız bizler. Ana oldun mu tutmaz ne eller ne de dizler. Yavrumuzun yolunu bekler bu gözler. Kadına karı demeyin, hanımdır onlar. Tarihe yazılan candır onlar.
Bu yüzden inanıyoruz, bilinçliyiz. Birbirimizi kırmadan, dini, dili, rengi, ırkı ayırmadan kardeşçe var olmanın, siyasetçi olursa olsun, sanat grubundan her meslek gruplarına ne olursak olalım bir olalım. Belki de bugün akşam bir örneğidir bunun. Bugün Bahçelievler Belediye Başkanımız Yardımcısı, meclis üyesi, efendim daha başka partilerimizden ne güzel. Bakın demek ki hepimiz bir arada olabiliyoruz. Demek ki ayrımız yok. Birileri bizi parçalamak isterken, birileri bizi kırmak isterken buna aman vermeyelim. Bir çatı altına bakın rengarenk gelebiliyoruz. Bu örnekleri aramızdan yayalım. O yüzden ayrımsız yola başladık. Ayrımsız da devam edeceğiz. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Cennet toprağı olanlar, erkeğini koruyup kollayanlar. Bir güçtür kadın.
Erkeğine candır kadın, cana can katandır kadın. Yavrularıyla yan yanadır kadın. Gücümüzü kadınımıza değil, karakterimize kullanırız. Çünkü biz erkek adamız. Adam gibi adamız.
Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz. Eğitimin öncüsüyüz, kadınların sözcüsüyüz, dünyanın büyük gücüyüz, 100 kişiyiz biz, 1000 kişiyiz biz, milyonlar.